Birebir dün gibi hatırlıyorum. Çocuk resmen böyle dedi. Abi en güçlülerinden birisiyiz diyebiliriz dedi.
Ahmet ben geldim bu arada.
Heh, buyur abi, hoş geldin.
İnternetim gitti, kusura bakma.
Evet, onu fark ettik abi.
Ee, genel mesajı verirken e, bir yarım kaldı. Söylüyorum tekrar.
Hı.
Sultans oyuncuları, kimseye küfür etmeyin kardeşim. Uyarabildiğimi uyarıyorum, atabildiğimi atıyorum. Bunu minimize edebildiğimiz kadar edelim. Yani ben bu konuda her zaman uyarıyorum. Ama işte Sultans oyuncuları böyle küfür ettiği zaman ben burada sizi savunmak zorunda kalıyorum. Bu hedefler, mermiler hep bana geliyor. Yapmayın. Tabii bunu bir çoğu kesim yapmıyor. Ben biliyorum. iki yüz kişinin iki yüzü de küfür etmiyor. iki yüz kişiden iki tanesi küfür ettiği zaman bu bütün klana yansıyor.
E zaten abi iki yüzü birden küfür edemez yani, öyle bir şey.
Ne yazık ki. Aynen. Ne yazık ki işte bak bana şimdi bir küfür geldi mesela şeyden, özelden. Hangi klandan acaba? Mesela soruyorum. Bak ben sana söyleyeyim.
Bir bak abi.
Ee, Furkan Can, Fatih'in İstanbul'u. Hangi klandan bunlar?
Furkan Can.
Evet. Bir de Fatih'in İstanbul'u.
Bakayım abi. Bizden mi? Açamıyorum, savaştayım.
Mesela
Bakıyorum ben.
Ağustos bunlar.
Bak ha, tamam, onlara bakarken ben de ş- ben de şunu da sana söyleyeyim patron.
Ne yazık ki.
Ya bundan da hem şey ol yani e, hani hem fikir ol bizim be, az sonra söyleyeceğimden. Az, az önce söyledim, sen yoktun. Bizim abi Turkuaz'ı
Abi Fatih'in İstanbul'u bu arada büyük ihtimalle bizden. Pardon abi, özür dilerim. Devam.
olabilir bu arada. Yani bizim Turkuaz'la Sultans'ın işte o klanla bu klanın sekiz yıl önce arasında geçmiş muhabbetle gram sikimize değil abi.
Evet abi.
Sen borderlar açıldıktan sonra istediğin kadar, tamam bir konuşayım.
Ya, abi.
Sen borderlar açıldıktan sonra istediğin kadar gel saldır. Gel onu yap, bunu yap, bize oyunu oynatma. Gram umurumuzda, gram sikimize değil. Burada bizim herhangi bir şekilde Turkuaz fanatikliğimiz yok.
Be-
Bizim burada herhangi bir şekilde işte e, Turkuazlar en iyisi veya ya aynen işte hani bahsetmek istediğim o.
Bizim Cahariye fanatikliğimiz bile yok bu arada ya. Evet.
Hani sen buraya geldin, biz böyle konuştuk. Bunu bir şey gibi düşün. Yani genç bakış programı gibi düşünebilirsin. Anlatabildim mi? Yani burada hani sadece muhabbet konuşulma üzerine.
Abi bak,
Ha senin burada ilerisinde gerisinde sıkıntın olabilir.
biz sadece
Bunlar biz Cahari olarak, Cahari oyuncuları olarak bizim umurumuzda değil abi. Yani sen bundan sonra borderlar açıldıktan sonra dediğim gibi gel vur. Bizim zaten illa bir yeri almamız da gerekmiyor. Biz zevkini sikimizin keyfini oynayan adamlarız. Ha olur da ileride biz de senin etrafındaki adamlar gibi oluruz altı yüz yedi yüz level. Alırız elde, elimize her şeyi. O zaman yine V S atılmak istiyorsa yine V S atılır. Biz bak elimizde hiçbir şey yok.
Ben level kırk iken bu arada The Loose diye bir tane altı yüz level'lık adamınızla berabere kaldım.
Bizim en yüksek adamımızın
Dedi ki beni kesemedin dedi. Bence o beni kesemedi.
Ha ya bak mesela biz mesela Cahare klanı olarak abi. Biz mesela her sa- territory oyuna başladığımızdan beri, klanı kurduğumuzdan beri her Territory Wars'a mavi mor karakterlerle gidiyoruz, Allah belasını versin. Kaybetmeye gidiyoruz.
<laughs> Yeşil karakterlerle gidiyoruz.
İnsanlar kan ağlıyorlar.
Rauf,
İnsanlar kan ağlıyorlar. Bak benim anlatmak istediğim sana şu. Sen abi oradan tamam sen oradan alırsın adamını, getirirsin bu tarafa koyarsın bir tane bizim köyümüzü almak için.
ben seni çok iyi anlıyorum.
Al, al, hepsi senin olsun yani.
Rauf, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Al ismini hatta değiştir, Sultan Koy.
Bak bak. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama bak tamam ben bitirmedim.
Benim böyle bir hırslarım yok.
Anlatmak istediğim hırsların olsun olmasın benim umurumda değil. Bak çok acayip bir yere takıldım. Buradan da biraz, biraz tilt oldum, onu da söylemeden geçemeyeceğim. İki dakika öncesinde dedin ki kimse üstten bakmayın.
Hı?
Onun sonrasında da gelip sen buradaki bu çocuğa diyorsun ki benim fabrikamdaki güvenlik seni kapıdan içeri almasın. Bak tamam sen bunu yaparsın.
Niye biliyor musun? Niye?
Sen fabrikandaki adamlara bunu da dövdürürsün de değil.
Söyleyeyim mi? Bak hayır. Mesele, mesaj o değil.
Ama şimdi gelip yani hayır bak buradaki sen abi istediğin, istediğin mesajı versen.
Mesaj o değil abi. Bak mesaj o değil. Ha, Rauf. Bu kadar
Bak istediğin mesajı ver. Bak ben otuz yaşında adamım.
niyete, şahsiyete konuş.
Ve ben şimdi keyfine oyun oynayan adamım. Ben şimdiye kadar hiçbir oyunu tek başıma oynamış bir adam değilim. Ben arkadaşlarımla oyun oynamayı seviyorum. Ahmet benim on yıllık arkadaşım. Bu adamın karısına herhangi bir şekilde e, yıllı yıllar yıllar öncesinden bile tilt olan iki tane klan yüzünden gelip kimse küfür edemez abi.
Asla. Asla edemem.
Edemez.
Ben şuna kızıyorum.
Darlayamaz. O yüzden abi hani konuşmak istiyorsanız da gidin konuşun abi başka bir yerde halledin yani.
Şimdi Fevzi'ye bak, Fevzi Fevzi'ye niye kızıyorum?
Ya bize ne amına koyayım sizin şeyiniz.
Mesela Fevzi beni tanımaz. İki tane videomu izleyip benim şahsıma sen şöyle yalancısın, sen böyle kıvırırsın, sen böyle dönersin. Ahmet yanlış mıyım? Cümleye böyle başlanmadı mı Fevzi'yle?
Ama bak anlamadığım muhabbet şu.
Ee, evet böyle başladı.
Benim sana anlatmaya çalıştığım şu. Sen abi bak Fevzi, Fevzi, Fevzi senin hakkında bak istediği her şeyi söylesin.
Başlamamalı işte kardeşim. Ben Fevzi'ye dönüyorsun, kıvırıyorsun diyor muyum?
Ee,
Bu
Bak bak tamam
ben de ben de bir şey söyleyeceğim abi.
terbiyesizlik ya.
Bir
Ben
onlar sizin
saniye.
yapıyor muyum?
aranızda. Anlatmaya çalıştığım şu. Bak sizin o sizin aranızda abi. Biz burada dedik ki ulan madem böyle böyle bir muhabbet var. Bu insanlar sırf bizim yanımızda oyunu bize öğrettikleri için bu karşıdaki klan bu bize ve bu insanlara karşı böyle laflar ediyorlar. Biz de dedik ki bunun devamını duyalım.
Anladım.
Bizim heh, heh, bizim burada Fevzi bana dediği de, Fe- Fevzi burada işte e, patron şöyledir, patron böyledir dediği, dediği için de benim senin hakkında fikrim değişmeyecek.
Şimdi bak,
Ben seninle otur iki dakika konuşurum, ben senin ne olduğunu anlarım zaten.
eyvallah. Çözersin. Ama bak
Allah'a şükür, Allah'a şükür şeyim var. Yani insan sarrafıyımdır biraz da. Oradan da egoyu da kap.
ben, ben şuna tak-, ben şuna takıyorum.
Herkes de insan sarrafı burada ya. Pardon abi, evet.
Bak ben şuna takıyorum. Bismillah dedi. Fevzi konuya başladı. Sen dönmeyi iyi bilirsin dedi. Şimdi tamam mı? Bak. Şimdi bu çok asıl üstten bakma budur işte.
Ali'yi siktim bu arada.
Gibi bir şey. Yani ahlaki olarak üstten bak. Şimdi bunu biz burada bir oyun tartışıyoruz. Benim de umurumda değil abi. Yani bütün topraklar senin olsa ne olur? En nihayetinde oyun oynuyorsun. İki saat sonra bilgisayarı kapattığın zaman işe gidiyorsun.
Abi ben de bir şey söyleyeceğim.
Anlatabiliyor muyum? Her şey
Evet abi
Buna ek olarak.
bitiyor.
mesela yani ben bütün
Ya bak abi bak
Buna ek olarak.
haritayı bütün haritayı alsam da gerçek hayatta mutsuz bir
<clears throat>
Ya bu
bak
şişkoyum mesela.
kadar basit abi.
Ahmet, bak Ahmet, bak
Onu söylüyorum.
Evet.
ben, ben Ahmet'i tanıyorum. Ahmet'in de ne, yani hani söyle, söyledikleri bana şimdiye kadar hakkında da her şeyi de bilirim Ahmet'i de. Ahmet şu an o küfür eden adamlar var ya.
Hı?
Onların bak adam, Ahmet bunu söylemez bak. Ahmet bunu kendi ağzıyla söylemez. Ben söylüyorum. Ahmet o adamların evlerinin hipotek olduğu bankanın şeyini alır, bayisini satın alır. E, elektrik bak internetlerini keser. Kimse o bir daha oyunu oynayamaz. O yüzden Ahmet'i küfür de edemez.
Evet.
Bak bu üstten bakmadır. Anlatabildim mi?
Evet. Şimdi benim tek, benim takıldığım
O yüzden abi kim
Yaparım.
hiç kimsenin şahsına bak bu çok bak şahıs şahıs yani ben Jahrein hanımına deyince zaten direkt tüylerim diken diken oldu. Hatta bunu yayında değil şeyde de söyledim. Ee, biz Discord'da da konuştuk bu konuyu.
Evet.
Abi böyle küfür edilmiş diye. Ben direkt dedim ki o çocuğu bana bulun getirin atın. Yani hiç atın dedim direkt. Şimdi şunu söylüyorum. Ben mesela Fevzi'ye ya oyunda takışırsın, oyunda kızışırsın, tamam mı? Ben mesela bugün çocuklar, bizim klandaki çocuklar iyi bilir. Ben damarıma basılmadığı sürece ya iki yüz tane adam var işte. kırk beş yaşında, elli yaşında insanlar var. Ben ömrü hayatımda benim çalışanlarım beni öper ya. Benim, ben ego nedir bilmem ama bana böyle yaklaşırsa Anladın mı? Yani bana kılıç çekersen ben artık çıldırıyorum. Ya Fevzi gelip bana heh, Bismillah deyip sen dönmeyi iyi bilirsin diyor.
Aman abi korona vaktinde öpmesinler yalnız.
Şimdi böyle başlarsan konuya artık elin kemiği olmaz bu saatten sonra. Anladın mı?
Abi bak senin senin internetin koptu ya.
Yoksa ben egolu bir insan değilim.
Abi senin internetin koptu ya. Fevzi benim adamım artık.
İyi bir şey değil yani. Ben onu söylüyorum.
Ben dire- ben direkt Fevzi'ye kızdım zaten. Yanlıştı o hareket.
Ya ben senden on yaş büyüğüm.
Haklısın. Haklısın.
Her ne olursa olsun oyun oynuyorsun. Sev, sevme. Bak nefret Ona kızıyorum.
Abi ben bir şey soracağım. Bir saniye, bir saniye. Şimdi oyun oynuyorsun diyorsun ya. Oyun oynuyorsun diyorsun ya.
Ha.
Bu ne, Natural Noise sizin klanınızdan mı?
Evet.
Yayın açan arkadaş. Sizin klanınız değil mi?
Evet.
Peki şu bir başlık atıldı ya, yani Türklerin adını lekeleyen klan Turkuaz diye.
Hı hı.
Doğru muyum?
Evet, doğru.
Ee, peki bir oyunsa bu ve oyunu hani neye göre bu adamın Türklerin adını lekelediğini varsayım yaparak da böyle bir yayın açıyorsunuz?
Banlandılar ya ondan. Banlandılar ya.
Yani bu senin yaptığın ve veya sen yapmadın farz ediyorum yine, hani adamın yaptığı ve sen bu yayını görerek gidiyorsun.
Bir daha bak.
Bu ne, ne kısma giriyor abi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu kişilik kısmına mesela ben bugün Arda, Arda abiyi bilirim. Ben şimdi Arda abiye sen şöyle şerefsizsin, böyle şerefsizsin, ben bunu addedemem.
Tamam, sen de Türklüğü burada adamların bir saniye bir saniye abi.
Oyunda böyledir kardeşim.
Türklük kutsal bir şey mi senin için?
Kutsal bir şey.
Tamam. Sen burada bütün klanın adı altındaki neye de göre lekelediler?
Lekelediler kardeşim. Bu kadar basit. Sus ya.
Oyun, oyun oynayarak mı lekelediler abi?
Turkuaz. Hayır abi, banlanan ilk Türk klanı ya.
Abi ama onların yaptığını siz de yapıyorsunuz. Videosunu izledim az önce Conqueror City'de ya.
Abi oyun bu yani. Oyunda banlanınca Türkiye'nin adı lekelenmiyor yani. Sen burada adamlara hakaret etmiş oluyorsun.
Abi hayır, bir dakika bir dakika bir dakika abi, adının lekelenmesi için yüz kızartıcı bir şey yapmış olması lazım bu adamların. Banlandılar ama banlanma sebebi hiç yüz kızartıcı değil. Sizin de yaptığınız, herkesin yaptığı slot kilitleme, cooldown'la sokma olayından banlandı herifler.
Eyvallah. Herkes yap çok kötü.
Abi siz de yaptınız.
Talihsiz kelime o zaman.
Abi siz de yaptınız bunu. O zaman siz de Türklüğün adını lekeliyorsunuz. Banlanmayınca yani yapılan hareket yanlışlığı kabul görmüyor mu? Çok saçma bu. Bu söylenilen çok saçma.
Ya eyvallah. Biz, biz de banlansaydık orada hoş.
O zaman ilk sizin başınıza gelseydi biz çıkıp o zaman şey mi diyecektik? Ulan Sultans'dan Türk mü olur be? Banlandı lan bunlar, adımızı lekeledi mi diyecektik abi? Böyle bir şey olamaz.
Yani sen yukarıdan bakmıyorum diyorsun ama yaptığın davranış, e, hiç doğru değil.
Gel
Yani yukarıdan bakmıyor olsanız da adamlara böyle bir şekilde yazamazsınız yani. Hani banlandılar, ilk banlanan şey sunucuda adımızı, Türklerin adını kötüye çıkardı desem belki mantık olarak bir nokta doğru olabilir.
İlk banlandılar lakin lakin zaten herkes bu sebebi, ya banlanma sebebini herkes yapıyor abi. Sizin yaptığınızın videosu geldi birebir Conqueror City'de yapmışsınız.
Yani senin söylediklerinin yaptıkların uyuşmuyor.
Kahve içeceğiz diyorsunuz abi.
Kusura bakma.
Kahve içeceğiz diyorsunuz. Adamlar slotu kilitledi diyorsunuz yani. Siz de yapmışsınız aynısını.
Bambaşka bir klan Ahmet.
Abi ama senin dostun ama anlaşıp yaptırmışsın
Ya bunlar ama
Abi kendi anlatıyor, nasıl başka bir klan abi?
abi. Adının farklı olma... Bir dakika abi, adının farklı olması yaptığınız şeyin <laughs> aynı şey olduğu gerçeğini değiştirmiyor ki.
Abi haklı oldukça, haklı oldukça abi o kadar rahatlıyorum ki şu an. Gerçekten haklı oldukça.
Şimdi şöyle Ahmet, diplomasi yapıyorum. Ya ben adamla demişim ki City'de biz savaşmayacağız.
Aman baba da adam savaşma amaçlı gelmemiş ki, o slotu kilitlemek amaçlı gelmiş.
Normalde
Şimdi dediğin şey çok saçma.
savaşmıyor işte.
Ha savaşma amaçlı gelse amenna öperim elini ne güzel diplomasi yapmışsınız derim de adam o, diplomasi değil o abi, o bug abuse onun adı. Sistemin hatasını sömürüye ku- kullanmaktır baba.
Diplomasi olmaz ki o zaman.
Ya bu Türklük adı altındaki şey aydınlanmadı abi. Ben bir açıklama bekliyorum. Yani niye böyle bir başlık atma gereği duydunuz ve buna kim karar verdi?
Evet.
Hani bu adamlar ne yapmış?
Ben karar ver, ben karar vermedim bir kere. Onu söyleyeyim. Ve ben gidin böyle bir yayın yapın demedim.
Peki
Ama bu yayını
Ee,
katıldı mı abi bu yayına?
niye uyarmadın?
Katıldı mı abi bu yayına?
yayın katıldım. Aha, katıldım. Çünkü şöyle, ben Turkuaz klanından nefret ediyorum. Tamam mı?
Eyvallah.
Bu bir gerçek.
Bak buna okeyim. Bunu söylediğinde okeyim.
Klandan, klandan, klan, yani Turkuaz klanının memurlarından demiyorum bak.
Heh, eyvallah.
Çok yanlış anlaşılmasın. Ben mesela Fevzi'yi ilk defa duyuyorum. Yani ben Fevzi'yi bilmem. Hani nerededir, orada mıdır? Ben oyuncuları bilmem. Ben sadece şuna takıldım. Can'a o yapılmamalıydı. Bundan sebep ben Turkuaz, bak ben konsey klanıyla aynı Aliens'taydım. Ayrıldım. Gittim çocuklardan özür diledim. Dedim ki arkadaşlar ben burada hata yaptım, hakkınızı helal edin. Yunus iyi bilir. Anlatabiliyor muyum? Ben özür dilemesini de bilirim. Yani çocuklarla aynı Aliens'taydık. Ben sinirlendim, klanı patlattım. Haklıydı çocuklar. Gittim dedim ki konsey klanına siz haklısınız arkadaşlar, hakkınızı helal edin dedim. Bak çok net söylüyorum. Ama Turkuaz klanı ile ilgili böyle düşünmüyorum. Niye? Ya bu çocukların, bu çocuğun emeğini herkes çöpe attı ya. Bu çocuk bu klanı kurdu. Baştan sona tek başına. Yazıktır, günahtır ya. Ve hala emeği yok deniliyor. Ben buna çok takıldım.
Ya senin o bahsettiğin adam az önce söyledim. Sustun kaldın, tamam mı? O adam benim ölmüşlerime sövdü.
Küfredeceksin sandım abi orada. Pardon.
Ölmüşlerime sövdü. Boş yapma. Hala savunuyorsun o adamı ya. Ya abi mantıklı konuş.
Klanıyla ilgili.
Allah Muhammed peygamber aşkına bak inanıyorsun elhamdülillah diyorsun sabahtan beri.
Kardeşim, bak ben sana
Tamam mı? Mantıklı konuş bari.
kardeşim bir şey söyleyeyim.
Senin o söylediğin adam bak benim ölmüşlerimi sövdü. Bitiremedi.
Abi bu ya ben bunu kınıyorum.
Anamı babamı bitirdi. Bacımı bitirdi. Ölmüşlerime geçti. Boş yapma Allah aşkına yapma ya.
Ben, ben bunu kınıyorum. Ama bak ben sana
Kınıyorsun da geldim burada emek verdi, cart verdi, cürt verdi. Allah aşkına yapma yeter. Neyse ben gidiyorum abi ya.
bir şey söyleyeceğim. Kardeşim, şimdi biz insanların kişiliğini, ben şu an şey mi diyorum? Can öyle kaliteli çocuktur ki ticaret yapın falan mı diyorum? Emek verdi diyorum.
Abi ticaret kaliteli insanla yapılmaz bu arada ama eyvallah.
Bununla bunu sen nasıl bağdaştırıyorsun? Ahmet, dediğimi anlıyor musun sen kardeşim?
Anladım, evet evet evet.
Yani bunun kişiliği bambaşka, oyunda verdiği emek bambaşka. Bununla bunun ne alakası var?
Anladım. Anladım. on beş Temmuz'da ne alakası var?
Yani bağı, ya bağı yok bunun arasıyla.
Doğru.
Ya bu çocuk bu klana emek verdi. Çok basit ya. Bu çocuğu bu klandan öyle ya da böyle her ne olursa olsun ya gönder. Ama bunu in-, düzgün gönder. Klandan çıkıp gidince bir daha klana vermemezlik yapma. Al klana, biz seni lider olarak görmüyoruz de. İster çık ister oyuncu olarak devam et dersin. Bu şekilde devam eder. Şimdi Ahmet ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bir klan liderisin. Eskaza sinirlendin. O gün sosyal hayatında bir şey de olmuş olabilir. Değil mi? Öfkelendin, çıktın gittin klandan. Bir daha geldin ama klanı sen kurdun ha. Jahrein Akademi'yi sen kurdun. Başından sonuna kadar oyuncuları sen aldın ve birçok arkadaşın. Beraber aldınız, yaptınız en nihayetinde. Atıldın, çıktın pardon. Bir daha geldin, vermediler klanı. Ne düşünürsün Ahmet? Sana dümdüz bir soru soruyorum.
Yani e, benim anladığım kadarıyla ama adamlara küfrettiği için atılmış.
Hayır hayır. O ta eski. Volus. Onu geç. Bu ondan bir sene önceki konu. Estergon klanını Can kurdu. Hatta benden ayrıldı. Ben dedi abi savunma falan yapmayacağım dedi. Ben dedi oraya buraya saldıracağım deyip klan kurdu.
Heh.
Sonra klanı da tamam mı?
Büyüttü çocuk klanı. Oldular bunlar işte kırk online, elli online. Her neyse. Sonra bir olaylar oldu. Ben Can benim adamımdır dedim. Hani adamımdır derken de yanlış anlaşıldı. Severim Can'ı. Ben hala seviyorum Can'ı. Bu bambaşka bir şey. Ha küfür etti. Ben bunun o az önceki arkadaşın tamamen arkasındayım. Edemezsin kardeşim. Ölmüşün, dirisin, kimin alim, kimin ne olduğunu bilemezsin. Ya bir kere kimsenin kimseye küfür etmeye hakkı yok. Bu ne? Şimdi şunu söylüyorum. Bu çocuk en nihayetinde ama öyle ama böyle sebeplerden bu klandan atıldı. Geri geldi, klanı vermediler. Sen ne yapardın abi?
Ben ne yapardım?
Evet.
Söverdim abi. Analarına söverdim.
<laughs> Ya sen nasıl delikanlı bir adamsın ya.
Söverim.
Vallahi te- Şimdi gelelim şuraya. Şimdi bu çocuğu bu klanı almadılar. Sonra Turkuaz kuruldu. Kur'an'da bu çocuğu almayan arkadaşlar. Ya ben onlara kızmıyorum. Belki gel haklı sebepleri vardır. Buna da bir şey demiyorum. Almamakta haklılar demiyorum ama yani lider görmeyebilirsin ama klanı alacaksın. Lider görmeyebilirsin. Bu çok ayrı bir şey. Gelirsin, toplanırsın.
Ama abi yani orada başka şeyler olmuş.
Dersin
İpler koptuysa almaya da bilirsin. Yani şimdi adam söver ama sövmesi haklı olduğu anlamına da gelmek zorunda değil tabii.
Can sövmüyor zaten. Estergon'u bildiğim kadarıyla hani Arda abilerine küfür etmiyor. Hatta konuştu sonra Arda abisiyle. WhatsApp konuşmaları var bende. Arda abi demiş hani beni klan almadınız. Bari klanın adını alayım demiş. Büyük harflerle Estergon. Arda da vermiş.
Abi şöyle bir bilgi geçeceğim, ben sana onu sorayım. O Turkuaz'daki arkadaşlar da şey diyor. O arkadaş bırakmış oyunu, karşı klana geçmiş. Bu Turkuaz şey Estergon'daki arkadaşlara karşı savaşmış.
Ha o o evet o evet.
Sonra demiş ki ben bıraktım geldim.
Ben söylemiştim de cevap alamadım abi.
Buna ne diyorsun?
Evet evet şey ha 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 aynen aynen.
Aynen, buna ne diyorsun abi? Ben arkadaşlar adına sorayım sana.
O karşı klana geçip karşı klanla eski klanına dalmış. Sonra demiş ki ben geri döndüm. Hani eski dostum tankla geldi gibi bir durum söz konusu.
Eğer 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 böyle yaptıysa Can yerden göğe kadar haksız. Ama ben Can'ın böyle yapmadığını biliyorum. Bir gün sonra geri geliyor. Can eğer yayın hapis haksız.
Ama abi bir şey diyeceğim abi de o klan tamam tamam o klandaki herkes mi mal yani? Şimdi mesela Fevzi'nin anlattığı hikayeye göre durum bu. Klandaki diğer insanlar niye şey dememiş? Abi e, Can haklı ya aslında hani öyle olmadı deyip.
on beş yirmi kişi çıktı zaten bildiğim kadarıyla.
He?
on beş yirmi kişi çıktı zaten onunla birlikte. Yani klandan çıktı.
Doğru mu bu?
Klan
Hayır abi değil.
Bilmiyorum doğru mu?
çıktı değil mi?
Değil. Maksimum abi maksimum beş kişidir. Onlar da şu bir tane iki, bir tanesi, bir tanesi kuzeni
E yakın arkadaşları çıkar tabii canım.
Kuzenleri falan.
galiba. Bir tanesi sokaktan mı ne arkadaşı.
Hı hı.
Diğer ikisi de oyundan çok yakın arkadaşı. Bu. Yani kimse onu haklı bulmadı. İstiyorsan abi bir tane de S S attım. Can'ın Samet'e küfür ettikten sonra ne yaptığını dair başkasına yazdığı bir yazı. Can'ın Discord adresinin S S'i.
Bana küfrettikten sonra mı?
<laughs> Yok abi. Ee, şey bu hani klan devletti kaç gitti ya.
He.
Onu ondan sonra e, ge- geldi. Bak olayı anlatıyor zaten orada. Hani ben başka klana girdim, cart cut falan her şeyi anlatıyor. Kendisi anlatıyor S S'te. İstiyorsan açıp şey yapabilirsin. Hani e, bizim karşımıza geçip savaştı abi bizle.
Ahmet abi bu arada Forza ile ilgili bir gelişme var. Yukarıda Meyon diye bir arkadaş var. Bu Forza'nın hesabını almış abi.
Evet.
Satmışlar çocuğa hesabı. Sonra e, bir dolandırılma mevzusu var. Açıklamak istiyor buraya gelip.
Evet, onu bana da söyle. Bin lira para yollamış.
Oo.
Makbuzu da duruyor.
Abi şey e, patron da Forza'nın desteklemiş yani kefil
Fotoğrafını attı makbuzun.
Evet.
olmuş Forza'ya.
Evet.
Birlikte Discord'da hatta, hatta konuşmuşlar bununla ilgili.
Oo.
Buraya on numara haber.
Çekebilir, çekebilir misiniz?
Oo.
Yani dolandırıcılık olmuş abi burada.
Bin lira para var işin
Geldi bu.
Oo, Forza'nın çarını hesap e, satın almış
Abi.
Forza'nın
adam.
Evet.
hesabını satın almış.
Para vermiş.
Aynen öyle.
bin lira dekont elde, çar yok.
Evet, sonra şifreyi vermişler çocuğa.
Evet.
Sonra Steam'den şifreyi geri değiştirip almışlar abi hesabı.
Kefil de
Forza'da beni dolandırdılar diyor.
Kefil de patron, Forza'da beni dolandırdılar diyor.
Abi çocuk siber güvenlik uzmanı, bana dekontları falan attı yani. Bin lira çıkmış
Sabun bu arada abi Senin.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi bir siber güvenlik uzmanı değilmiş o zaman amına koyayım, onu düşünemediyse.
Me Meyon abi.
Ahmet, Ahmet.
Yayını açabilir misin?
Ahmet.
Evet abi.
Ben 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 genel olarak oyuncuların arkasında duran bir tip. Yüz kızartıcı bir suç işlemediyse, işte sana böyle ağır küfür etmediyse.
Evet.
Tamam mı? Bunların arkasında duran. Ama genel olarak oyuncularımın bir şeyini görmediysem arkanızdayım derim. Olay da şöyle gelişti.
Ha abi bu arada Forza'yı Discord'a alamıyoruz.
Forza...
Çünkü önceden Discord'a gelip bana ana avrat sövmüş durduk yere. O yüzden banlıymış abi Discord'dan.
Tamam.
Eyvallah.
Şimdi ben onunla ilgili zaten yapacağım.
Onu
O ayrı bir şey. Olay şöyle oldu. Çar alma satma muhabbeti geldi. Ben dedim ki kardeşim ben arkasındayım. Forza'nın eğer dinleyin bir dakika.
Ee,
Bir dakika, bitirsin abi.
Forza'nın
Patron, patron Abi, şey...
bir, bir dakika bitirsin. Bir dakika bitirsin. Bir dakika patron bitirsin.
tamam abi. Tamam abi.
Forza'nın arkasındayım.
Adamın sözünü kesmeyin.
Bir problem olursa paranı ben vereceğim dedim. Bana bununla ilgili bir tane P M gelmedi. Parasını ben vereceğim. Gelsin.
Sana P M attım. Hatta bana hmm, hmm diye yazan ilk kişi sensin. Bak beni dinle. Ahmet abi selamlar. Bir dakika.
Şimdi Şimdi
Beni dinler misin? Olayı yaşayan benim abi burada. Olayı yaşayan benim abi.
Hı.
Beni bir dinler misin? Tamam mı?
Tabii, dinliyorum, dinliyorum.
şimdi Şimdi Ahmet abi. Şimdi Ahmet abi ben hani senin iki bin on dörtten beri takip ediyorum ve aynı, aynı zamanda sabınım. Hani öyle söyleyeyim ben sana. Abonenim.
Eyvallah.
Ee, eyvallah abi. Şimdi abi olay şöyle başladı. Ben bir tane yabancı bir forumdan e, hesap satıldığını gördüm. Daha sonra işte hesap satın almak istedim abi. İşte e, bir baktım ki e, işte Batuhan diye bir çocuk. Bu Forza'nın ismi Batuhan Orhan abi. Haberin olsun.
Evet.
E, şimdi bu arkadaş abi hesabını satmak istedi ve hesabı yaklaşık dokuz yüz otuz mu dokuz yüz elli level bir hesabı var abi, tamam mı? Bu arkadaştan hesabı satın alması için arkadaşı Discord'dan ekledim ve Discord'dan konuşmaya başladık işte. Sabah ama sabah saat beş altı sularında, ben de o sıralarda vardiyadayım abi. Hani çalışıyorum o sıralarda. Arkadaş da o sırada bana yazdı kendisi. Dönüş yaptı. Sabah abi saat beş altı sularında falan beni bunlar Sultans klanına, e, Discord'una davet ettiler. Ben e, Sultans e, Discord'una gittim. Tamam mı? Orada bu arkadaşla birebir konuşmaya başladım abi. Birebir sadece Batuhan'la, yani Forza'yla birebir konuşmaya başladım. Daha sonra dedi ki bana işte ben dedim ki hani Steam hesabı satın alacağım ve hani bu Steam hesabına ben sana para yatırsam bile sen bunu geri alabileceksin. Çünkü senin banka dekontun var, işte eski mail hesabın var. Her türlü geri alabiliyorsun Steam hesabını. Burada herkes biliyordur.
Evet, hepimiz yıllardır Steam kullanıyoruz. Evet.
Evet abi. Ben dedim ki nasıl güvence veriyorsun bana dedim. Ve arkadaş bana dedi ki ben hani yıllardır ben bu, bu klandayım. Buradaki abiler beni tanır. Nasıl bir insan olduğumu beni tanırlar dedi. Hatta seni dedi patronla görüştüreceğim dedi. Ee, bu abiyle görüştüreceğim dedi, tamam mı? Bir dakika abi ben bir konuşayım. bitireyim En sonunda...
Bitirsin abi. Sonra sana da hak vereceğiz abi. Sen de konuşacaksın. Herkes konuşacak.
Tamam. Ee, Daha sonra abi işte bu arkadaş da şey yaparken, e, konuşurken aşağıya indik. Ben vardiyamı bitirdim o sıralarda. Saat sekiz gibi benim vardiyam biter. Akşam on iki, sabah sekiz. Sabah sekize kadar vardiyam var. Sabah sekizde vardiyam bitti. Teslim ettim ve e, aşağıya doğru indim. Ve patron da e, aşağıdaydı. Ve patron aşağıdayken odada dört kişi vardı. O dört kişiden bir tanesi de yayın açıyordu. Hem Twitch'te yayın hem de Discord'da canlı yayın açıyordu abi. Tamam mı? Bunu hani biliyorum ve zaten yakın zamanda yaşandı bu olay. Daha sonra abi bu e, arkadaşlar işte ben dinliyorum o sıralarda. Bu patron konuşmalar falan yapıyor. Yine burada yaptığı konuşmalar gibi aynı şekilde. Orada da aynı şekilde konuşmalar yapıyor. İşte Sultans böyledir, Sultans şöyledir, işte Sultans böyledir, Sultans'taki üyelerimiz böyledir, diğer klanlardaki gibi değildir gibicesinden konuşmalar yaptı kendisi. Ve <clears throat> daha sonradan ben hani patrona şunu söyledim. İşte daha sonra konuşması bitti. Hani ben dedim selamünaleyküm dedim. Hani ben geldim. İşte ben arkadaşın hesabını satın alacağım. Bu oyuna yeni başlıyorum dedim. Benim çok vaktim yok. Hani hesap satın almamın nedeni çok vaktim yok. Ben sadece eğlenmeye girip oynamak için hani bir hesap arıyorum dedim.
Hı hı.
Tamam mı? Daha sonra abi işte patron işte bu arkadaş iyidir, işte bu arkadaşı tanıyoruz, işte bu arkadaş şöyledir, böyledir diye arkadaşı övdü. Ben de dedim ki ha bu arkadaşa demek ki güveniyorlar. Bu arkadaş demek ki hani yaşları da büyük bu insanların. Hani benim ben yirmi iki yaşındayım bu arada. Hani benden yaş, on iki yaş, on yaş büyük kendileri ve kalkıp hani onlara hem yaşça güvendim hem de bana böyle bir güvence verdiler kendileri orada. Daha sonra hani bu arkadaşla özelden konuşaraktan ben e, hesabın arkadaştan şifresini istedim. Arkadaş bana ilk başta vermedi. Daha sonra e, bu arkadaş ben bana para yatırmamı istedi ilk başta. Hani kapora gibi. Yatır sen bana parayı, ben sana hesabı vereceğim gibi. Yatırdım abi bin lirasını. Telefon üzerinden yatırdım Akbank'tan.
Toplamda toplamda kaça anlaştınız bro?
Ben abi toplamda üç bin lira. İlk bin lirasını.
Çünkü bin lira ucuz öyle bir çar için. Evet.
Evet, bin lira istedi benden ilk başta hesabın şifresine giriş yapmam için. Çünkü bana şey diyor, hani bana sesli konuşarak şey diyor. İşte sen diyor bu hesabın diyor itemlerini silebilirsin, işte şunları yapabilirsin, bunları yapabilirsin diye bana bunları söylüyor, tamam mı kendisi?
Ha, o yüzden kapora lazım diyor.
Ve aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle abi. Daha sonra da abi işte bu arkadaşı abi e, hesabı bana verdi, şifreyi bana verdi. Daha sonra maili dedi senin de üzerine yapayım mı dedi bana abi. Aynen böyle söyledi bana. Maili dedi senin de üzerine yapayım mı dedi bana. Ben de dedim ki abi yap dedim. Hani şey yap, hani maili üzerime yap. Hani daha sonra da diğer işlemleri yaparız. Bana eski maili verirsin dedim. O da tamam dedi. Abi bana maili verdi. Ben oyuna girdim abi. Oyuna girdim. Oynadım abi. İşte hani bakıyorum, hesaba bakıyorum. Bana gösterdiği şeylere bakıyorum. Var mı diye kontrol ediyorum. Hani daha sonra da abi kendisi e, benim e, mail adresimden direkt olarak hesabı talepte bulunmuş direkt olarak ve hesap elimden tamamen gitti. Bu arkadaşa kendisine de ulaşamadım. Böyle oldu olay.
Okey. Şimdi patron sendeyiz abi.
Hı hı.
Şimdi ben de arkadaşa geldim dedim ki e, tabii ben bu zamana kadar Batu'dan bir şey görmediğim için arkadaşa dedim ki ben kefilim. Eğer dedim hesabına bir şey olursa paranı ben veririm. Doğru mu?
Doğrudur. Evet.
Doğru.
Öyle bir şey hatırlıyorum. Evet. Hı hı.
Bana yazdın mı? Abi ben hesabımı alamadım. Şöyle oldu böyle oldu diye.
Şöyle sana yazamazdım çünkü beni Discord'dan da banladınız yani. Sana ben nasıl ulaşacağım yani? Sana ben nasıl ulaşabilirim ki başka türlü?
Ben şimdi nasıl ulaştın?
Şimdi nasıl ulaştım? Şimdi burada olduğun için.
Benim üzerimden ulaştılar.
Şimdi burada olduğun için ulaştım zaten.
Ya,
Ben bu Ahmet abinin chatindeyim zaten. Ben her zaman buradayız yani. Biz hani her zaman izliyorum.
bir çar açıp bana ulaşamadın. Bir çar açıp bana ulaşamadın mı?
Nasıl çar açıp sana ulaşamadım mı?
Evet.
Hocam e, şimdi şöyle bir şey var.
Ya bir çar, bir çar aç, gir, yaz bana. De ki abi benim, benim başıma böyle bir şey geldi.
O oyun içi diyor, oyun içi.
Ben nereden bileyim sizin arandaki ticaret? Oyun içi. Yani ben senin arandaki ticareti bilemem ki.
Ya
Ben dedim ki tekrar ediyorum. Ee, Batu'dan al. Eğer bir sıkıntı olursa ben paranı ben vereceğim dedim. E ben bunu şimdi sen bana yazdığında bana ne kardeşim dedim mi sana? Söyle bana.
ya şimdi şu an dememiş olabilirsin de sen savundun ama bak sen şeyi adamı savundun şu anda.
Tamam dedim. Ya ben
Ben de sana ondan bahsediyorum. Bak ben bu arada sana şunu da söyleyeyim.
Tamam abicim. Eyvallah.
Hani hı, evet.
Söylüyorum. Savunmadım demiyorum. Savundum. Ama önlem olarak da sana bir e, B planı sunmuşum.
Hı hı.
Demişim ki bak savunuyorum ama eğer başına bir şey gelirse parasını ben vereceğim diyorum. Ahmet daha ne yapabilirim ya?
Peki sen
Ya ben sana parasını ben vereceğim diyorum.
Yok burada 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 bir saniye. Burada burada e, patronun suçu yok. Sen patrona ulaşamamışsın. Oyun içi ulaşmayı deneyebilirdin yani. Patronun burada tek suçu çok iyi tanımadığı birisine güvenmek olmuş yani açıkçası.
Nereden bileyim? Onun da bedelini parayla öderdim Ahmet.
Onun da bedelini öderim diyor adam yani. Bin liraysa bin lira.
Ben bunu söyledim.
peki Ahmet abi, peki Ahmet abi şöyle mi olacak yani?
Heh.
Bu arkadaşlar he- bu kendi klanlarında her para çaldırdığında bu adam fabrika sahibi olduğu için her zaman para mı ödeyecek yani? Ben bunu mu anladım şu an?
Abi ama bir dakika, o sorumluluk almış abi adam, ona sen karışamazsın.
İşte yani
Abi ben şimdi bak
Adam adam sorumluluk almış, demiş ki abi ben bu adama güveniyorum demiş. Bak seni bu adam sikerse demiş, ben o sikilmişliği kapatacağım demiş adam. Daha diyecek bir şey yok yani bunun üstüne.
Evet. Çünkü bu adam, bu adam bir sürü çar sattı bu zamana kadar.
tamam tamam abi bu benim hatam patron.
Bana hiç geri bildirim olmadı.
Bu benim bu benim hatam tamam mı?
U- ulaşmam
Ya bana hiç geri bildirim
Bu sana
ulaşmam
olmadı. Bu adam
ulaşmam.
ulaşmamak senin hatan.
Evet biliyorum bunu kabullendim şu anda. Tamam abi dinliyorum.
Eyvallah. Şimdi patron peki ödeyecek misin abi?
Abi atsın I B A N'ını bana. Yarın burada canlı yayında açıklasın ama. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim.
Yo ben şu anda benim dekontlarım var. Dekontlarım var. Atarım şu anda. Dekontlarım var.
Bana at.
Yok onu demiyor, onu demiyor. Yarın diyor ben senin paranı kapatacağım diyor.
Parayı aldım.
Senin e, muzdaripliğini gidereceğim diyor.
Tabii. Sen kaç para verdin?
Ama yarın diyor burada söyleyeceksin diyor.
Ama şu anda şöyle bir iddia var. Kardeşim bak ben şimdi ee, bunun karar merci değilim.
Hı,
Şöyle karar. Sen dolandırdın, o dolandırdı, ben bilmem. Elinde ispatı olan kim varsa o haklıdır benim gözümde.
aynen öyle.
Senin ispat, şimdi belge var mı elinde?
Heh,
Benim gözümde sen haklısın. Şimdi Batu
var.
Atsana bana belge.
da bana der ki şimdi, şimdi Batu da bana der ki şu an, hatta Batu'nun arkadaşı da yazıyor bana.
At belgeyi yayında. At.
Diyor ki abi e, o beni dolandırdı.
Bak şöyle bir şey var o zaman. Tamam mı? Şöyle bir şey var bak.
Kanıtlarınızı getirin.
Olayda abi, abi olayda abi olayda şöyle bir şey var o zaman bak.
Biz değerlendirelim. Hatta Ahmet de değerlendirelim.
Şimdi hani ben arkadaş şöyle bir şey iddia etmiş hatta. Ben şunu da biliyorum. Biz aşağıdayken biraz önce aşağıdayken arkadaş şöyle bir şey iddia etmiş. Demiş ki e, Ahmet abiye küfür eden bu arkadaştı ve hesabımı çalmaya çalıştı diye. E, biraz önce e, çaldığında da Ahmet abiye küfür eden bu diye. Yani bana bana istinaden bana söylemiş abi, tamam mı?
Zaten şöyle diyor.
Ben de şunu diyorum.
WhatsApp konuşmaları bana diyor.
Dur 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 bak şimdi bak kanıta, kanıta bak abi, kanıta bak, dinle beni bak, kanıta bak. Şimdi kanıt şu, kanıt şu. Şimdi hesabı o arkadaştan devraldım, tamam mı? O arkadaşın bana screenshotları var. Ee, hesabı bana hesap şifreyi yazdığı tarih ve hesabına girdiğim tarih var, var bende. Tamam mı? Onlarla Ahmet abiye küfür eden tarihleri kar- karşılaştıralım. Bakalım kim doğru kim haklı. Tamam mı? Kabul müsün buna? Hı?
Abi ben her şeye kabulüm. Yeter ki sen ben bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Tamam o zaman.
İsim neydi? Doğan'dı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Doğan değil, Doğan değil, Onur. İsmim Onur.
Ha, Onur. Onurcuğum bak ben sana tekrar ediyorum. Bunu bana ispatladığın zaman yarın para hesabında.
İspatlarım. Şu an şu anda bile ispatlarım. Al atayım sana screenshot'ı.
Tabii.
Bekle.
Şimdi sen bana hepsini at. Batu da bana der ki abi beni rezil etme. Benim bununla ilgili WhatsApp konuşmalarım var. Beni banladı, beni engelledi. Ben de bunu sana ispatlayacağım. İki tarafta bir iddiada bulunuyor.
Tamam.
Tamam mı?
Ben Nevele ben Nevele'ye atıyorum abi. Ben Nevele'ye atıyorum. Tamam mı? O da şimdi de tamam mı? Ee, buradaki moderatörler kendileri hani hani Ahmet abinin moderatörleri çok iyi çalışırlar hani bu konuda. Hani direkt bulsunlar abi. Baksınlar, tamam mı? Hani e, küfür ettiği tarihe, Ahmet abiye küfür ettikleri tarihe baksınlar abi, tamam mı? Daha sonra da burada e, benim bana hesap verilen bak bir dakika, bir dakika.
Ahmet'in cezasını çekecek o zaten. Ahmet'in küfürün cezasını ödeyecek.
Bana
O ayrı bir şey. Sen onu boş ver. Sen şimdi yayına
şu an küfürden
Yok yok
Ahmet
konuşuyoruz.
patron patron yanlış anladın.
Arkadaş
Adam şey demiş Forza. Ben hesabı satıyordum ona verdim demiş.
aynen.
Küfürü o etti demiş.
Aynen. Aynen bana istinaden söylüyor yani.
Anladım.
O etti diyor yani.
Anladım, anladım.
Ben etmişim yani küfürü. Anladın mı? Ahmet abi ben söylemişim abi.
Evet, bana da yaz. E, tamam atın.
Tamam, bunu kanıtlayalım. Bak bunu kanıtlayalım.
Atın abi.
Eğer ki diyorum bak ben burada şöyle şunu söylüyorum. Ben Ahmet abi iki bin on dörtten beri takip ediyorum gerçekten. Hani kız arkadaşım bile şu anda kendisi uyuyor. Kız arkadaşım bile şunu şunu söylüyor hani. Hani Ahmet abiden fazla hani benden fazla Ahmet abiyle ilgileniyorsun diyor kendisi. Böyle söyler hani kendisi. Kendisi şu anda uyuyor. Hani gerçekten hani ben bu kanaldan banlanayım, tamam mı? Hani zaten buradan banlanmam da çok önemli olmaz. Buradaki hani on bin kişi için, yedi bin kişi için burada çok önemli olmaz. Ama gerçekten bir insanın şerefi ve namusu olması gerekir. Ben yirmi iki yaşındayım. Polis çocuğuyum aynı zamanda. Bunu da söyleyeyim. Ee, aynı zamanda siber güvenlik uzmanıyımdır. Ve Ahmet abinin yayınında da çıkmışımdır. Hani e, meslek erbabı yayınına e, çıkmışlığım vardır. Ahmet abi oynarken böyle bir yayın yapmıştı kendisi. Ee, hani şunu söyleyeyim. Eğer kanıt istiyorsan sana her türlü kanıtı sunacağım, tamam mı? Nevele'ye şimdi gönderiyorum. Tüm kanıtların hepsini Nevele'ye gönderiyorum. İncelesinler, karar verelim, tamam mı? Kim doğru, kim yalan söylüyor bakalım.
Tabii kesinlikle ben o konuda Sıkıntı yok.
Yani Yani hodri meydan. Tamam.
Tabii tabii. Yani bak ben sana ne diyorum? Bir şeyi iddia ettiğin şeyi kanıtladığın sürece arkandayım. Bak tek iddia ettiğin şeyi kanıtla, ben arkandayım.
Tamamdır. Ya hani
Ya lafımın arkasındayım.
herkes arkasındadır. Herkes herkes doğrunun arkasındadır zaten. Hani herkes doğrunun arkasındadır her zaman. Bu bariz belli yani.
Hayır,
Yo yo yo.
Abi e, bu arkadaş bu arada e, bende her türlü bilgisi var.
devam ediyor.
Ben bu arkadaşı mahkemeye vereceğim. E, hani bu konuda. Bir de hani sen de küfürden dolayı da mahkemeye verebilirsin. Ben de bu arkadaşın her türlü bilgisi var. Telefon numarası da var. E, nerede oturduğunun, ne iş yaptığının her türlü bilgisi var. E, bu konuda eğer istersen, bilgi istersen abi verebilirim sana da. Çünkü ben vereceğim mahkemeye, haberin olsun.
Tamam abicim, yani bu, e, şimdi yok verme falan diyemem yani ama şimdi iki taraflı bir iddiada bulunuyor. Tamam mı?
Hı hı. Küfürden, küfürden dolayı Ahmet abiye şimdi eşine ve hani kendisine hakaret ettiği için arkadaş, e, hani o yandan da hani hakaret var yani. Orada başka bir şey var. Orada başka bir mevzu var. Benimle ilgili de başka bir mevzu var yani burada.
Ee, abi bu arada dekont önümde.
Şimdi ben size bir şey
Ee, çocuk evet bahsettiği isme bahsettiği parayı göndermiş ama ben bunu yayına veremem. Yayına gösteremem.
Verme. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Ahmet abi, e, sana bir screenshot daha atıyorum Ahmet abi. Bekler misin bir dakika?
Tamam abi.
Bir dakika bekler misiniz?
Onur.